Bugün YouTube kanalımızda zeytinde zeytinyağının faydalarından, zeytinin faydalarından, zeytinyağının faydalarından bahsedeceğiz. Zeytin meyvesi Akdeniz'in kurak iklim koşullarında her türlü toprak yapısında yetişebilen, özellikle kumlu, tınlı, kıraç toprak, topraklarda yetişebilen, gece ayazlarının pek, gece soğuklarının pek sıfırın altına düşmeyen bölgelerde ve gündüz sıcaklıkları da on beş yirmi derecenin altına düşmeyen sıcak topraklarda, sıcak iklim koşullarında, çok rutubetli olmayan iklim koşullarında, yani kurak, nemsiz topraklarda, az yağış alan bölgelerde yetişebilen zeytin, piyasa değeri, bugün piyasa değerinde çok güçlü bir pazar payına sahip de olan zeytin, insanoğluna asırlarca boyu, ilk insandan beri asırlarca boyu, yüzyıllarca insanoğluna katma değer sunmuştur, insanoğluna fayda sağlamıştır. Özellikle bu zeytinin aşısı keşfedilmeden evvel zerdalı dediğimiz o zeytin, zeytinin ana kökü olan harap zeytin de denilen, halk arasında harap zeytin de denilen bu aşılanmış zeytinin öncesindeki zerdali cinsi zeytinin yüzyıllardır ilk insandan beri, ilk insan Hazreti Adem'den beri insanoğlu dünyada var olduğu süreçte bu zerdalı cinsi zeytinleri ilk insan kayalarda, kovuklarda, yüksek tepelerde, kalelerde yaşarken o zerdalı cinsi zeytinleri salamura yapmışlardır. Çeşitli ilkel koşullarda salamurasını yapmışlardır. Yağlarını yapmışlardır. İşte zeytinin kökü çok kuvvetli kalori içerdiğinden zeytinin kökünü sobada yaktığımızda hiçbir kömüre eşdeğer olmayan yüksek oranda ısı kalorisi sağladığından zeytin neredeyse bir kök zeytin bir akşama kadar da yandığından insanoğlu zeytinin kökünden de bir ısı kaynağı üretmişlerdir. Isınma aracı olarak da kışın soğuk havalarda ısınma aracı olarak da zeytinden faydalanmışlardır. Zeytinin bu tanelerinde bugün yirmi yedi Ağustos iki bin on altı tarihinde bu meyveler biz bu bahçemize de güzel dört dörtlükte baktığımızda bütün ihtiyaçlarını karşıladığımızda yanak da yapmış, yani siyahlaşma evresine de girmiş zeytinimiz İçerisindeki zeytinyağının, zeytinin içinde bulunan zeytinin yağının içerisinde bulunan yüksek oranda omega üç, omega altı yağ asitleri, B on iki, B on altı vitaminleri de barındırdığından, bunun ekstrasında da demir, magnezyum, çinko, alüminyum gibi, selenyum gibi, magnezyum gibi besin elementleri de, vitaminleri de barındıran zeytin, insanoğluna yüzyıllardır bir şifa kaynağı olmuştur, bir yararlı bir besin kaynağı olmuştur. Özellikle zeytinyağının çeşitli elementlerden geçirilerek, çeşitli aşamalardan geçirilerek zeytinyağından üretilen ham maddesi zeytinyağı olan ozon yağı bugün modern tıpta, modern tıpta birçok kozmetik ilaçlarda, kremlerde, kozmetik ürünlerinde ozon yağı ile romatizmal hastalıklarda, cilt hastalıklarında, kırışıklar gibi, ne bileyim beneklerde yara gibi, cilt hastalıklarında, cilt kırışıklığı hastalıklarında insanların daha güzel ve daha çekici görünebilmesi için zeytinyağından üretilen ozon yağı da insanlığa yeni buluşlar, yeni araştırmalar neticesinde de çok yararlı bir ilaç olarak da kullanılmıştır. Zeytinin salamurası yapılarak da yeşil çizme zeytin, salamura zeytin, kırma zeytin, çizme zeytin yapılarak da turşu, zeytin turşusu da yapılarak da zeytin kahvaltılıklarda, sofralarımızda, mezelerimizde vazgeçilmeyen bir besin değeridir. Zeytin insanın vücudunu ihtiyaç duyacağı bütün neredeyse vitaminleri, mineralleri de barındırarak her gün düzenli kahvaltılarda yeşil zeytin tükettiğimizde, kahvaltılarda fazla peşinde uğraş verilmeden üretilmiş yeşil zeytinlerde, kırma zeytinlerde, çizme zeytinleri tükettiğimizde, düzenli olarak da tükettiğimizde zeytinde bulunan omega üç, omega altı yağ asitleri, B on iki ve B altı vitaminler ve diğer vitaminler de kemik dokusunu güçlendirerek, kemik yaş, kemik yapısını kuvvetlendirerek daha sağlıklı, daha zindeli, daha böyle huzurlu bir insan da oluruz. Özellikle zeytinyağını atalarımız, gelmişimiz, geçmişimiz bütün halen de sürmekle birlikte zeytinyağını bir doğal bir kas gevşetici olarak, doğal bir işte üşütme ilacı olarak, doğal bir şey iltihap giderici ilaç olarak da bu insanlar da kulunç kaptığında, hani halk arasında dediklerinde damarladıklarında, ayazladıklarında, soğuk algınlığına, üşütmeye uğradıklarında yerel halk bunu bir krem misali kullanarak, krem gibi kullanarak sırtlarını başka bir ikinci kişiye bir ovalattırdıklarında bu zeytinyağının sağladığı faydayla sırtlarındaki kuluncu, damarları yumuşattığı için ağrılarının giderildiğini, ağrılarının gittiğini hissederek kendilerini daha dinamik, daha böyle sıkıntılarından arındırılmış bir kişi olarak hissederler. Özellikle yerel halk inanışına göre, bir inanışa göre, elbette bunu hocalarımız, alimlerimiz, din adamlarımız daha iyisini bilir. Bu zeytinin içindeki çekirdeğinde Yüce Rahman Hak Teala'nın ismi kelamı da yazıldığı olduğunu inanışın, inanılarak bu bazı yerel halk, böyle hacıya gitmiş yerel halk, biraz dini konularda bilgili olan halk bu zeytinin çekirdeğini, sadece çekirdeğini aç karnına bazen yutarak, hem bu zeytinin çok sert bir yapıya da sahip olduğundan mideyi sürekli çalışmasını da sağladığından yerel halk bu neticede, neticeden de dolayı sabahları aç karnına bu zeytinin içindeki çekirdeğini bir inanışa göre Yüce Rahman Hak Teala'nın isminin yazıldığını düşünerek bu zeytinin, mübarek bitkinin aç karnına bu çekirdeğini bazı yerel halk aç karnına yutmaktadır. Elbette bu işin doğrusunu Yüce Allah bilir. Elbette her şeyi yaratan O'dur. Kainatı sonsuz yaratan O'dur. Bugün YouTube kanalımızda kısaca zeytini, dalında zeytin meyvesini, zeytinin faydalarını, zeytinin yararlarını, zeytinyağının, ozon yağının faydalarından anlatmaya çalıştık. Hoşça kalın.